Eser siyasetiyle buluşturacağız. Aziz kardeşlerim, muhalefetin kavgalı, dağınık, gerçekten içler acısı haline bakıp da gelecek seçimler dahil hiçbir seçimi çantada keklik göremeyiz. Bugün birbirlerine demediklerini bırakmayanlar, yarın çıkarları uğruna canciğer kuzu sarması olmakta asla tereddüt etmezler. Son seçim sürecinde bunun sayısız örneğini gördük, yaşadık. Masadan kalktı diye ittifak ortaklarına aşağılık hakaretlerde bulundular. Üç gün sonra hiçbir şey olmamış gibi yollarına devam ettiler. Dün baba oğul videosu çekenlerin bugün gırtlak gırtlağa gelmesinin bizim açımızdan hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Değişim adı altında yürütülen kayıkçı kavgalarıyla bizim işimiz olmaz. Bugün değişim diye Bolu'dan Ankara'ya yürüyenler ve ona her türlü hakareti yapanlar, e, dün genel başkanınız Ankara'dan İstanbul'a yürüyordu. E o zaman yollar yürümekle aşınıyor muydu? E şimdi ne oldu? Yollar yürümekle aşınmaz demeye başladılar. Bunlar çok kısa bir süre öncesinin tarihini de unutuyorlar. Zihniyet değişmedikten sonra C H P Genel Müdürlüğü'ne hangi kumpasla kimin getirildiğinin bizim nazarımızda hiçbir anlamı bulunmuyor. Zaten muhalefetin son bir aylık karnesine baktığımızda bu tespitlerimizin ne kadar haklı olduğu anlaşılıyor. Milletin sandıkta verdiği net mesaja rağmen C H P Genel Başkanı bebek katillerini öven gazeteci kılıklı terör sevicilere sahip çıkmayı sürdürüyor. Gezi olaylarının organizatörlerinin avukatlığını yapmaya devam ediyor. Partisinin grup toplantılarında zehir saçan diliyle önüne gelene saldırıyor, hakaret ediyor, iftira atıyor. Dikkatinizi çekerim. Bu zatın on birinci seçim yenilgisini aldığı on dört Mayıs'ın üzerinden tam elli üç gün. on ikinci seçim hezimetini yaşadığı yirmi sekiz Mayıs'ın üzerinden ise otuz dokuz gün geçti ama bu zat destekleri karşılığında Kandil ve Pensilvanya'ya hangi sözleri verdiğini halen açıklamadı.
Bölücü örgütün siyasi uzantılarıyla kapalı kapılar ardında neyin pazarlığını yaptığını anlatmadı. Londra'daki tefecilere iradesiyle birlikte başka neyi rehin verdiğini açıklığa kavuşturmadı. Hemen her seçim öncesinde kazanamazsam istifa ederim dediği halde hangi odakların kendisine tükürdüğünü, yalattığını söylemedi. Dahası on üç yıla sığdırdığı on iki seçim bozgununa rağmen ne milletten ne de kendi seçmeninden bir kez olsun özür dilemedi. Bunlarla ilgili tatmin edici bir gelişme olmadan diğer her şey sahtedir, sanaldır, sadece bir göz boyamadan ibarettir. Tabii şu anda bu parlamentonun bir bahtsızlığı da var. Nedir o? Evet. Genel başkanlarının olmadığı bir parlamento var. Niye? E pazarlık yaptılar. Her birine seni Cumhurbaşkanı yardımcısı yapacağım derken kendileri açıkta kaldı. Bu anlayış müflistir. İflas etmiştir. İşte şimdi sadece ve sadece kendi işimize bakıyoruz ve Allah nasip ederse otuz bir Mart'ta yerel seçimlerden alacağımız zafer karnesiyle birlikte ülkemizi çok daha farklı bir istikamete hem merkezi yönetim hem yerel yönetimle beraber yürüteceğiz. Fuzuli tartışmalarla vakit israf etmek yerine tüm enerjimizi proje geliştirmeye harcıyoruz. Kardeşlerim, bizim siyasetteki başarımızın sırrı da zaten budur. Başkaları ne yaparsa yapsın. Biz kendi gündemimizi oluşturduk. Rakiplerimizin zayıflığından medet ummak yerine kendi oyun planımıza sadık kaldık. Hiçbir şey bizi şehirlerimize hizmet etmekten, ülkemize eser ve yatırım kazandırmaktan alıkoyamaz, koymamalıdır. Özellikle sekiz ay sonra milletin kantarına çıkacak belediye başkanlarımızdan bu noktada azami hassasiyet ve gayret beklediğimi vurgulamak istiyorum.
Kalan kısıtlı zamanımızı en iyi, en verimli ve en etkin şekilde kullanmamız gerekiyor. Bitme aşamasına gelmiş projelerimizi süratle neticelendirecek, doğrudan vatandaşımızın hayatına dokunan hizmetlere daha fazla eğileceğiz. Şehirlerimizin ihtiyaçları neyse, insanımız bizden neyi çözmemizi istiyorsa, seçmen neden şikayet ediyorsa tek tek hal yoluna koyacağız. Popüler kültürün tüm dünyaya dayattığı etkinlikler yerine kendi medeniyet değerlerimizin özellikle beslediği nitelikli çalışmalara ağırlık vereceğiz. Yaz aylarının gelmesiyle bu alanda kimi zaman dikkatsizlikten, kimi zaman özensizlikten, kimi zaman da hatalı yönlendirmelerden kaynaklanan bazı olumsuzluklara şahit oluyoruz. Kültür sanat alanında yapacağımız işlerde kıstasımız özgün, faydalı, milli kültürümüzü yaşatacak çalışmalardır. Deprem bölgesinin unutulmaması çok önemlidir. Bakınız, Türkiye yalnızca beş ay önce elli bini aşkın vatandaşının hayatını yitirdiği büyük bir deprem felaketine maruz kaldı. Devletimizin kurumları tam beş aydır yedi gün yirmi dört saat aralıksız çalışsa da depremin on bir ilimizde açtığı yaralar henüz kapanmadı. Deprem turistleri ise bölgeyi çoktan terk etti. altı Şubat'tan sonra kameralarıyla geldiler, yıkıntılar önünde poz verdiler. Bir daha asla ortalıkta görünmediler. on dört Mayıs'a kadar bedava ev vaat edip on beş Mayıs sabahı depremzedelerimizi kapı dışarı eden tefecileri zaten muhatap almıyoruz. Deprem bölgesindeki kardeşlerimiz bunların adlarını dahi duymak istemiyor. Ne yapılacaksa yine AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak bizler yapacağız. Evleri yıkılmış, düzenleri bozulmuş, bir gecede hayatları alt üst olmuş kardeşlerimizi söz verdiğimiz şekilde yeni yuvalarına kavuşturacağız. Sizlerden deprem bölgesindeki kardeş belediyelerinize sahip çıkmanızı, yürütülen faaliyetlere destek vermenizi bekliyorum. Şunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Milletin umudu biziz.
Şehirlerimizin ne derdi varsa kardeşlerim yine biz çözeceğiz. Vatandaşın ne talebi varsa yine biz karşılayacağız. Türkiye'yi hayalleri ve hedefleriyle yine biz buluşturacağız. Kabinemizin göreve başlamasından bu yana geçen bir aylık sürede milletimizle pek çok müjdeyi paylaştık. Asgari ücretlerimizi sevindiren artıştan sonra dün altı aylık enflasyon oranının belli olmasıyla birlikte memur maaş düzenlemesini meclisimizin takdirine sunduk. Meydanlarda söz verdiğimiz üzere en düşük memur maaşını yirmi iki bin on yedi liraya yükseltiyoruz. Tüm kamu görevlilerinin yıllık ücretlerinde enflasyon farkı dahil ilave olarak seyyanen net sekiz bin yetmiş yedi liralık artış yapıyoruz. Ortalama memur maaşını yirmi beş bin on beş liraya çıkarıyoruz. Tarihin en yüksek zamlarından olan bu düzenlemenin tüm memurlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Emeklilerimizin beklentilerini de göz ardı etmiyoruz. Ülkemizin beş ay önce yaşadığı deprem gerçeğine rağmen ne söz vermişsek hepsini tek tek yerine getirdik, getiriyoruz. Kamuoyunda E Y T olarak bilinen emeklilikte yaşı bekleyenler meselesini çözüme kavuşturduk. Böylece iki milyon iki yüz elli bin vatandaşımızın taleplerini karşılamış olduk. Yine geçtiğimiz aylarda en düşük emekli maaşını yedi bin beş yüz liraya yükseltmek suretiyle bu konudaki hassasiyetimizi ortaya koyduk. Malumunuz dün enflasyon oranı netleşince emeklilerimizin alacağı yeni maaşları da belli oldu. Yapılabilecek iyileştirmeler hususunda bakanlarımıza gerekli talimatı verdim. Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Hazine ve Maliye Bakanımız ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız çalışmalarına başladı. İnşallah önümüzdeki haftalarda gerekli açıklamayı yapacağız. seksen beş milyonun her bir ferdinin refahını, gelirini ve huzurunu artırma mücadelemizi hız kesmeden devam ettireceğiz.
Değerli kardeşlerim, bu düşüncelerle sizlere veda etmeden önce dün şehadetlerinin otuzuncu yılını geride bıraktığımız Başbağlar şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Başbağlar katliamı tarihimizin en vahşi terör eylemlerinden biridir. Akşam namazını kılmak için camiye giden kardeşlerimiz P K K'lı kalleşler tarafından köy meydanına toplanmış, ardından kurşuna dizilmiştir. Caniler bununla kalmamış. Camiyi, okulu ve köydeki evlerin tamamını ateşe vermiş, toplam otuz üç insanımızı alçakça şehit etmişlerdir. Yakılan evlerde şehit düşen insanlarımızın cenazesi dahi bulunamamıştır. Rabbim Başbağlar şehitlerimizle birlikte tüm şehitlerimizin ruhlarını şad, mekanlarını cennet eylesin diyorum. Hep birlikte gelin birer Fatiha okuyalım. Ülkemizde bir daha benzer acılar yaşanmaması için tüm terör örgütleriyle mücadelemizi kesintisiz bir şekilde sürdürüyoruz. Teröristlerden döktükleri kanın hesabını misliyle soruyor, nerede olurlarsa olsunlar peşlerini bırakmıyoruz. Terör belasını yok edene kadar sınırlarımız içinde ve dışında mücadelemiz devam edecek. Yine bu vesileyle İsrail ordusunun Cenin kampına yönelik saldırılarında şehit olan Filistinli kardeşlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Türkiye, Filistin halkıyla tam bir dayanışma içindedir. Toplantımızın tekrar hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Değerli izleyenler, şu anda Ankara'da genişletilmiş il başkanları toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüdeydi.